Şefin tabağını hazırlarken arkadaşlarımız da sizin puanlarınızı versinler.
Hamur olmadığı için yanık.
Hadi ya.
Hmm.
Tamam abi, altıya dört ver.
Ayten ablanınki ne?
Bilmiyorum Tolga, sen puanla. Bu, ben bu topa girmeyeceğim.
Hamurun yarısı yoktu ya. Katladı.
Tut.
Sol yanak üç kat dört kat, sağ yanakta bir kat falan Ayten abla.
Bak
Altıya dört ver abi. Altı ona dört ona.
Tamam mı?
Evet.
Hadi alayım.
Bir, bir dakika, pardon, çok pardon.
Bu kadar mı?
Rukiye Hanım.
O daha güzeldi.
Bence. Sen ne diyorsun?
Bence o daha güzel.
E tamam o zaman.
E, ortasını bulup ikisini de mi verelim?
O zaman sen ne dersen o.
Yani aslında e, tabii ki Ayten bunu sevmiyor ama hamurcu Ayten diyoruz ona. Hamur işlerinde başarılı. Ayten kazanır derdim fakat bir yanlış yaptı. Hamuru ikiye katlayıp yufkaya döndürdü onu. Kalın oldu dolayısıyla kazanması zor.
Ve şimdi tadım için şefimizi davet ediyorum. Alkışlarınızla Burak Şef geliyor.
Ellerinize sağlık her şeyden önce.
Şimdi e, tadımı yaptıktan sonra hepsinin tadımını yapalım. Sonra yorum ve puan teker teker ilerleyelim.
Tamam.
Tamam. Peki. O zaman yine Murat'la mı başlayalım? Murat, Servisine gelebilirsin.
Başlayalım.
Şefim afiyet olsun. Bende biraz pul biber de var.
Diş tadı gelmiyor.
Hmm, sırrını demek.
Hayır, sırrı el lezzeti.
Küçük şef dokunuşları.
Alabilirsin Murat. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık Murat.
Devam edelim mi?
Olur.
Peki. Ruşa, sen servisini hazırlayabilirsin istersen.
Böyle keyifliymiş ya.
Değil mi? <laughs>
Çok azıcık tarçın koydum.
Tamamdır. Daha şey var mı peki? Hmm. Tamam. Ellerine sağlık.
Alabilirsin Ruşa. Ve son tadım Ayten.
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ettim. Sence bunun kalınlığı uygun mu Ayten? Yani şey, için ve yufkanın birbirine oranları.
Uygun değil mi? İçini biraz bol koydum ben.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Murat'la aramızda bir konuşma geçti. Ruşa beceremeyecek gibi. Ee, ya bazı ürünler vardır. Kimin yapabileceğini, kimin yapamayacağını anlarsınız o an. İkinci olsun yeter bize ya. Çok bir şey beklemiyoruz. Biz haftanın geri kalan günleri bu puanı tolere edelim.
Şimdi e, tezgahlar birazcık daha küçüktü. O yüzden böreklerin birazcık daha ufak olmasını anlayabiliyorum. Çünkü yer yoktu hani. E, ya daha küçük yapacaktınız ya daha kalın yapacaktınız. E, küçük yapmayı ben de tercih ederdim. E, onun için Murat o hamuru açarken bayağı bir uğraştın. Ama ona göre bence e, ya ben daha kötü bir börek bekliyordum. Ne yalan atayım. E, ama iyi olmuş. Sadece e, senin çıtırtın e, birazcık daha azdı öbür tarafa göre diyebilirim. Ama içinin lezzetliydi. Ee, muskatı yerindeydi, tuzu yerindeydi. Tereyağı tabii ki yani bana sürsen ona da yakışır. Çok da güzel olmuştu. Ellerine sağlık. Sana puanım yedi. Şey, çok e, notu kıt biri değilim. Onu söyleyeyim. Ee, ondan sonra sıra geldi Ruşa'ya.
Ruşa'yla devam. Evet.
İçi lezzetliydi. Çıtırı gayet güzel, çıtır çıtırdı. Altı güzel pişmişti, üstü güzel pişmişti. Ee, tarçın e, yakışmamış diyemem, yakışmış. Ee, o hani pul biber, tarçın onlar çok şey değil. Ee, çok zevke göre, çok şekillenebilecek şeyler. Ee, ama yakışmıştı. Ee, ki şey, e, böreğim birazcık daha ufaktı ama e, tadı çok güzeldi. Sana puanım dokuz. Şey, Ayten sen böreğin çok lezzetliydi. Zaten hamur işinde hani girerken Ayten dediler, çıkarken Ayten diyorlar. Ama bilmiyorum, bu birazcık şey olmuş olabilir. E, beklentiyi yükseltmiş olabilir. Böreğini çok güzel açmıştın. Aa, ama o kadar güzel açmıştın ki e, zannediyorum sonrasında kalan, yani sen de fark etmişsindir. Aa, şeyin çok ince kalmıştı ve artık böyle alttan e, kıymalar görünüyordu.
Çok inceydi.
Ve şey, hani o böyle o için etrafını dolayan yufkalar bir tur daha, iki tur daha dönseydi eminim çok daha güzel olacaktı. Ellerine sağlık ama yani hepsi lezzeti için hiçbiri e, yenilmeyecek börekler değil. E, bugün e, misafirim gelse e, önlerine ikram edebileceğim güzellikte böreklerdi. Sana da puanım sekiz.
Bravo.
Canım arkadaşlar.
Helal olsun.
Helal olsun.
Sizler de geçebilirsiniz.
Tamam yeter, o kadar sevgi gösteririz.
Yanına.
Tolga pişman olmuştur şimdi.
<laughs> O işi geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.